Arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sence? Bunu yapıyoruz. Şaka şaka. Bunu yapıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka şaka. <laughs> Bugün buradan buraya gidiyoruz. Ve buradan bunu satın almıyoruz. Bunları. Zaten görüyorsunuz. Uyu, bakın. Uyku ayıcı. Bu ne? Ee, ben in, benim İngilizcem yok ki. Babamın var. Sonunda durdun ya. Durmasaydı şaşardım şu hala. Her gün var. Keşke de okula gitmemişim. Zaten A V M'ye gitmemiz az kaldı. Videomu çekeyim bitsin arada. Panyo. En iyisi ben şuradan bir çekiliş yapayım. Buluşma var dedim ama. Mehmet. Asya. Meykur mu? Ne çıldırıyor? Okuyamadığım şey. Dur. Ah. Ayıcığımın kafasının ağrımasını istemem. Çünkü ben dün kafamı kırıyordum. Hatta bastırıyorum. Ay acıdı. Yine başladılar. İnşallah zil çalmaz, sesler geliyor. Galiba yan komşu. Aa, zil çaldı. Yan komşumuş. Zil çaldı. Ana Asya'da uyku ayıcı var. Hemen ben çekilişte misin diyeyim. Çekiliş.
Çekiliş. Zaten boşluk. Aşkım yazmış. Bu ne? Aşkım. Ben hiç anlamışsın diye aşkım yazacağımı S yapmış az. Kım yazmış. Burada bunların hepsi babamda var. Zaten ee, bunu da babam aldı. Oyuna gitti bak. Çünkü babam. Aa, suya gitti. Galiba internet kesildi. Lily mi? Molly. Ah, ah, prenses. Arkadaşlar aynı. Niye öyle? Hadi bakayım. Ya ya ya. Ya ya. Ya ya. Ne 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 ne. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. <laughs> Hadi sizler beraber altı yapalım. Şöyle. Yani Hadi. Apatı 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 apatı. Şimdi oradakileri alalım. Apatı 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 apatı. A aha aha A five L U F U F U. Me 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 meow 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 me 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 meow me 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 meow me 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 meow me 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 meow me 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 me. Me, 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 me. Evet arkadaşlar, bu kadar gözlüğümü de daha yeni aldım. Ben de yokmuş. Daha yeni aldım. Mi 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 yo. Yeter. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bye bye. Bye bye.